Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte PSG Mike'ın şeyini oynuyoruz. Ben 3 maçını aldım. 2 kere yenildim. Şimdi diğerlerine geçtik. Başlayalım isterseniz. Neyle oynayalım bakalım. Bence bak bu arada neylik biliyorsunuz mu? Tam brokluk. Alayım şunu ben. Dördüncü roket değil. Yok. Buna gerek var. Tamamdır. Böyle maça giriyoruz. Şimdiki. Oo. Bu hesapta Edgar olmadığı için şey yapamıyoruz. Arkadaşlar. <clears throat> Oo. Attık golü. İlk golü direkt attık arkadaşlar. Direkt. İlk golümüzü çok basit bir şekilde attık. Arkadaşlar. Benim bir tane aksesuarım kaldı. Şu duvarı kırabilirim o aksesuarla da. Kırdım arkadaşlar. Şuralarda kırabilirim ultimle. Çok güzel. Bir gol atarsa çok güzel olacak. Hop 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 hop. Ya olmaz ki böyle. Bir koysam. Hadi alalım. Hayır ya. Sinirlendim. Telefon. Ya bu ne oğlum? Çok vuruyorlar harbiden. Ben bu tek vururum. Ben de <laughs> 840 vurdu uzaktan. Tek attı. Gördüm yani şu anda ben yokum. Bizimkiler de bir topa koşup bir gol atsam diye düşünse. Oğlum bir gol atmaya çalışayım da. Ha vur. Cici. İlk şeyimiz güzel bir şekilde, basit bir şekilde tamamlandı. 170 tane gelsin. Arkadaşlar şu anlık buralar falan da var. Brock'la devam edelim ya. Bence Brock'la devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hani bak, o kadar emek veriyorum. Her gün falan video atmaya çalışıyorum. İlk başladığım gün 3 tane video atmıştım bir günde. Onu düşünün yani.
2 hafta önce başlamıştım. Ve kanalım 7 abone oldu yani şu an. Fazla abone arttıralım diye düşünüyorum ben. Fazla abone artarsak ben çok mutlu olurum. Doğmuyor lan Amber. Dümdüz yürüyor biliyor böyle. Hop. Ama adamlarda Amber var ya. Efsane var. Bizden ne kadar efsane. Arkadaşlar bu arada bu yan hesap. Normal hesap 11.500 kupa. Gol yiyeceğiz bir daha. Bull tabi tutabilirse. Evet tutamadı gördüğünüz gibi. Gol yedik. Ama arkadaşlar sadece video nasıl durduruluyor ona bakmak istemiştim. Aa beni bot oynuyormuş. Beni bot iyi oynuyormuş. Ama ölmüş. Benim bot manyak birazcık. Ay. Ay. Onu lan. Atarım bak şu bombayı kafanıza yersiniz. Oy çok güzel öldürdüm bravları. Spike oğlum bize oğlum adamların herkes efsane var da bizde ne güzel efsane değil mi? Ölme kardeşim. Yeneceğiz bunları. Bizde efsane Spike var. İşe yaramıyor da çok. Neyse. O ne? Oo. Çok kötüydü. <clears throat> İnşallah kazanırız yani. Bam. Oy. Vuruyoruz adamlara, çakıyoruz. Spike'ın karşısına çıktı, boğuldu. 952 ne lan? Neyse. Benim alevlerim de var. Benimkiler daha iyi. Abi ya. Ultimi düzgün nasıl çektim işte. Çekilmiyor ki önümden. Çekilse bari de. Atam. <laughs> Çekilmez ki sonuçta. Ama neyse. Öldü. Ölecek oğlum. Alacağız biz bu maçı. Güveniyoruz. Alır mıyız sence arkadaşlar? Biz bence alırız arkadaşlar yani.
Ve. Çoğu videom Mobizen'den ama. Şimdi Mobizen ve çektiğim videonun yarısını ayırmış, sinir oldum Mobizen'e. O yüzden ayırdığı için ben de başka bir şey yükledim. Ben işte bunu gördüm. Baktım falan filan. Öyle. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Biz burada bak Brawl Stars oynuyoruz. Kazanmaya çalışıyoruz bu kadar. Adamlar hiçbir şey yapmıyor. Geliyor TikTok videosu açıyorlar. İzliyorlar. Video izliyorlar. Gülmeme challenge yapıyorlar. Milyon izleniyor. Biz burada oyun oynayarak uğraşıyoruz. Yani bir abone almak bu kadar zor değil arkadaşlar. Biliyorum. Hiç çok az izleyeceğiniz bir kanalım. Bir kere bile neredeyse hiç izlemeyeceğiniz bir kanalım. Ama ileride belki gelişeceğim. <clears throat> Belki eskiden abone olmadığım için üzüleceksiniz. Belki ileride abone fazla olduğunda YouTube bana para vermeye başladığında mesela bir yıl sonra. Belki ben size güzel güzel çekilişler yapacağım. Güzel güzel videolar çekeceğim. Yani kim bilir ki. Beraber kaldık lan. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı herhalde. Bak dediklerimi aldırış edin ve bunları bana sağlayın. Sizden tek isteğim bu. Arkadaşlar tek isteğim bunu yapmanız yeterli benim için yani. Abone olup beğenip yani abone olacaksınız. Bir beğeni tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Ay. Gol yedik birden. Bak ya önceki maç çok çekişmeliydi bak. Her yer bir kırılsın var ya. F. Gelme lan. Oğlum onu. Bum. Baba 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 baba. Kurtar beni Colette. Heh. Ay boynum ağrıyor boynum. Neyse. Hop. Uy uy uy. Öldürdüm. Hop hop. Ama sadece Brawl Stars videosu değil. Farklı farklı oyun videoları da gelecek arkadaşlar.
Hop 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 hop. Öldürdü. Kara karayı öldürür müymüş hiç? Vur Colette. Helal. Ona beraberlik var. Tara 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 tara. Tara beni tara. Tarayı seçmez kendini tara lan. Ölme. Taraları tararım. Tara alanları tararım bak. Taramalı tüfek gibi tararım. Ya esprime ama ayıp oluyor espriye. Arkadaşlar boş verin siz esprimi. Aldırış etmeyi verin. Oy. Kafana bu ulti çakarım. Ama hiçbirisi tutmaz. Geberin artık. Tuttu. Öldürdü beni arkadaşlar. At tara kartlarını, tara, tara onları. Tamam, bıktım artık. Olmuyor mu? Tara'nın gölgeleri adına. Tarasın gölgeleri tarayı. Ama adamları. <laughs> Rakip tarayı. <coughs> Öksürük dayandı. <laughs> Geber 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 geber. Yani şey kaç dakika onu bile bilmiyorum kayıt. İki maç daha gidelim, durdururum kayıtı. Vur lan Tara. Tara artık, tara birisine. Oğlum yeter ya. Bir gol ha, yine berabere kalırsak ben sinir oldum şu anda. Ya arkadaşlar berabere kalıp duruyoruz her seferinde ya. Oh, boynum ağrıyor şu anda, çok kötü. Yine 15 tane beraber olduğum için. Arkadaşlar sürekli beraber beraber beraber. Ben sinir oldum ya. Videoyu durduruyorum ben. Neyse arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay.